Kıymetli gençler merhaba. 26. kazanım testimizin soru çözümlerine hoş geldiniz. İlk sorumuzda uyarılan bir elektron temel hale dönerken yaptığı ışıma serilerinin bir tanesinde Balmer beta gerçekleştirilmiştir. Bohr atom modeline göre Balmer beta serisi gerçekleştiren bir elektron açısal momentumu nasıl değişir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar yapılan ışımalar belli bir kategoriye, gruplara ayrılmış. Birinci yörüngeye inen ışımalara Lyman serisi, ikinciye Balmer serisi demişler. Balmer serisi ikinci yörüngeye inen ışıma serisi. Yani 3'ten 2'ye, 4'ten 2'ye, 5'ten 2'ye, 6'dan 2'ye, 7'den 2'ye. İlk üçüne isim vermişler. Alfa, beta, gamma şeklinde. O zaman Balmer alfa bu, Balmer beta şuradaki yeşil olanımız. Kaçtan kaça iniyor arkadaşlar? 4'ten 2'ye inmiş oluyor. O zaman arkadaşlar iki yörünge aşağı indiğinden dolayı açısal momentum L n tane h bölü 2 pi ile bulunduğu için her yörüngede h bölü 2 pi'lik bir değişim gerçekleşiyor. O zaman dördüncü yörüngeden ikinci yörüngeye inerse 4 tane h bölü 2 pi'den 2 tane h bölü 2 pi'ye inmiş oluyor. Yani değişim delta L 2 tane h bölü 2 pi'lik yani h bölü pi'lik bir değişim gerçekleşiyor. Tabii dördüncü yörüngede daha büyük, ikinci yörüngede daha küçük olduğu için açısal momentumda da azalma gerçekleşecek. Yani h bölü pi kadar azalır diyeceğiz. Cevabımız h bölü pi kadar azalır. Yani D seçeneğimiz burada doğru olmalı. İkinci sorumuzda sezyum atomuna ait bazı uyarılma enerji seviyeleri verilmiştir. Temel haldeki sezyum atomu için yargılarından hangileri doğru olur şeklinde sorulmuş. Bir kere temel hal ne? Taban durumu, birinci yörünge, kararlı yörünge, yani elektronumuz burada. Zaten Bohr tek elektron atomları açıklamış, birden fazla karmaşık yapıyı açıklayamamış. Şimdi bir elektronla bir de fotonla uyarmanın farkını anlatacağım. Çünkü hem elektron hem de fotonla uyarma ile ilgili bilgiler verilmiş. O zaman arkadaşlar elektron enerjisini parçalı bir şekilde kullandırmaya müsaade ediyordu. Ama foton etmiyordu arkadaşlar. Foton bu değerlerde, yani uyarılma enerji değerlerinde gelirse uyarıyor, gelmezse uyarmıyor arkadaşlar. Mesela 1,5 olsa dahi uyarmıyordu. Böyle bir durumu var. Foton biraz gıcıktı. 1. 1,38 elektron volt enerjili elektronla uyarılabilir. Evet, uyarılabilir. Temel halden birinci yörüngeden ikinci yörüngeye bu elektronu çıkartabiliriz. Olabilir. 4 elektron volt enerjili elektronla uyarılabilir. 4 bayağı bir enerjisi büyük arkadaşlar. İyonlaştırabilir. Birinci yörüngeden ikinci yörüngeye, birden 3'e, birden sonsuza veya birden arkadaşlar iyonlaştırma gibi bunları gerçekleştirebilir. Şimdi uyarabilir diye sorduğu için haliyle elektron enerjisini parçalı bir şekilde kullandırmaya müsaade etmiyor mu? Ediyor. Yani bu elektron çarpıp 1.38 veya 2.30 ile verebilir. Uyarmak bir üst seviyelere çıkarmak demekti. O zaman arkadaşlar bunu yapabilir elektron.
3. 1.38 enerjili fotonlarla, evet foton tam bu sayısal değere denk geldiği için uyarabilir. 3 enerjili foton, 3 uyaramaz arkadaşlar. Bakın 1.38'den de büyük, 2.30'dan da büyük ama fotonun böyle bir özelliği var. Ya hep ya hiç. Yani bankaların ekspertizleri gibi arkadaşlar. Kredi verecekleri zaman ne demiştik? Ne kadar değeri varsa evin o kadar veriyor. Fazla vermiyor. 500 bin lira fazla vermiyor. Yani içinde tadilat madilat yapalım deseniz dahi vermiyor. Ya hep ya hiç gibi davranıyor. Onun için bu değerlerde gelmediği için uyaramaz. 4'te bir uyarma gerçekleşmez. 4 enerjili fotonlarla iyonlaştırılabilir. Evet, dörtlük enerjili fotonlarla iyonlaşma gerçekleşiyor. Bakın burası böyle tamamen karalı çizgilerle, yani sonsuz tane burada çizgi olduğunu söylemiştik diğer testlerimize benzer soru çözdüğümüzde. O zaman 3.87 ile 88 ile 90 ile 5 ile 15 ile 55 ile hepsiyle iyonlaştırabilir arkadaşlar. İyonlaştırabilir. Bu da olabilir. 1, 2, 3, 5 şeklinde cevap D seçeneği doğru olmalı diyeceğiz. Üçüncü sorumuz standart modelde atom altı parçacıklarla etkileşerek onlara kütle kazandırdığı düşünülen ve dört temel kuvvete aracılık eden parçacık aşağıdakilerden hangisidir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar cisimlere kütle kazandırdığı ifade ediliyor. Enerjiden kütle kazanmasına yardımcı olan, aracılık eden parçacığa Higgs bozonu, Higgs parçacığı diyoruz. O halde burada bakın buradakiler bozonlarımız etkileşim parçacıklarıydı. Bunlardan arkadaşlar işte güçlü nükleer, zayıf nükleer, elektromanyetik ve kütle çekim kuvvetlerin kuvvet parçacıklarının haricinde bir de burada enerjiden madde üretimine eşlik eden, yani kütle kazanmasını sağlayan parçacığa da Higgs bozonu, yani Tanrı'nın parçacığı olarak ifade edilmişti bu. Higgs bozonu olarak ifade edilecek, cevap B seçeneği doğrudur. Dördüncü sorumuzda Bohr atom modeline göre uyarılmış bir hidrojen atomunun bir elektronu N1 enerji düzeyinden N2 enerji düzeyine geçiş yapıyor. Elektron bu geçiş yaparken açısal momentumu H bölü 2pi kadar azaldığına göre N1 ve N2 enerji düzeyleri aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir şeklinde sorulmuş. Uyarılan atom tekrar kararlı hale geri dönmek isterken ışıma yapıyor. Aldığı enerjiyi salıyordu arkadaşlar. Ve bu arada üst yörüngelerden alt yörüngelere iniyor. Yani açısal momentumda bir azalma gerçekleşiyor. Ne kadar aşağı inmiş? H bölü 2pi'lik azalmış. Yani bu ne demek? Her yörüngede zaten H bölü 2pi'lik bir değişme gerçekleşiyor. Ve o zaman arkadaşlar bir yörünge aşağı inmiş. 5'ten 4'e, işte 4'ten 3'e, 3'ten 2'ye, 2'den 1'e hepsi olabilir. 2'den 1'e arkadaşlar olabilir. Yine diğerlerini 2'den 3'e çıkmış, bununkisi artmış. Olmaz. Işıma yaparken alt yörüngelere ineceğiz. Bu iki yörünge aşağı indiği için H bölü pi kadar azalıyor. Bu da olmaz. 2 yörünge aşağı inmiş, yine 2 tane H bölü 2 pi, yani H bölü pi kadar azalıyor. O da olmaz. 2 yörünge aşağı inmiş. Bu da 2 yörünge yukarı çıkmış. Zaten yukarı çıkmayacak. Uyarılan atomun elektronu tekrar kararlı hale geçerken aşağı inecek alt yörüngelere. Onun için 2'den 4'e geçiş yapamaz. 4'ten 2'ye olsa yine olmaz. Zaten 2 yörünge atlamış. Onun için cevabımız A seçeneği doğru olmalı diyeceğiz. Beşinci sorumuzda hidrojen atomunun enerji düzeyleri şekildeki gibidir. Hidrojen gazı ile dolu ortamdan enerji yüklü elektronlar geçiriliyor. Elektronlardan biri 3 farklı hidrojen atomu ile etkileşerek birini iyonlaştırıp diğer ikisini de uyarıyor. Buna göre bu elektronun sahip olduğu enerji en az kaç elektron volt olabilir şeklinde sorulmuş. Bir kere arkadaşlar elektronu iyonlaştırabilmesi için en az 13.6'lık bir enerji vermesi gerekiyor. O zaman birini iyonlaştırdı. 13.6 elektron volt cepte artı bir de iki tanesini de uyarıyormuş. Uyarırken temel halden üst yörüngelere uyaracağız. Çok üst yörüngeye uyardığımızda çok enerji vermemiz gerekiyor. O zaman hemen bir üstünde yani birinci uyarılma düzeyine çıkartalım en az enerjiyle. 10.2 vermemiz gerekiyor. İki tane verirsek de bundan 2 çarpı 10.2 diyeceğiz. İki tanesi de uyarıyormuş. Bundan sonrası matematik 13.6 artı. Şurası da 20.4. Hop bunlar arkadaşlar alt alta toplayalım. Buradan 1 geldi. 13'te bunu topladık. 33 yaptı. 1 de oradan gelmişti. 34 elektron voltluk bir enerjiyle bunu sağlayabiliriz. Cevabımız B seçeneği doğru olur. Altıncı sorumuzda kuvvet taşıyıcı parçacıklar olarak bilinen bozonlar ile etkileşime girerek maddeyi oluşturan atom altı parçacıkların genel adı nedir şeklinde sorulmuş. Şimdi standart modele göre arkadaşlar bir maddesel parçacıklar bir de etkileşim parçacıkları yani kuvvet parçacıkları var. Biz fermiyonlar dediğimiz A ile maddesel parçacıkları oluşturur. Yani kütlesi, yükü, enerjisi olan parçacıklar bunlar. O halde arkadaşlar leptonlar ve kuarklar temel parçacıklardır. Atom altı parçacıklardan bozonlarla etkileşime girerek maddeyi oluşturan parçacıklar olmuş oluyor. Yani biz buna fermiyonlar ailesi diyeceğiz. Cevap D seçeneği doğru olmalı. Yedinci sorumuzda standart modele göre bir atom altı parçacık şekildeki gibi modellenmiştir. Kırmızı ve mavi küreler daha küçük bir parçaya ayrılamayan parçacıklar ve bu parçacıklar arasında eğriler birbirleriyle etkileşimi simgelemektedir. Buna göre modelleme ile ilgili ifadelerden hangisi yanlıştır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar baktığımızda 3 tane parçacığın bir araya geldiği bir durum. Hangisi olabilir mesela arkadaşlar? Baryonlar ailesi olamaz mı? Evet. 2U kuark mesela bir D kuark bir araya gelsin. Buna biz proton demiştik. Yani baryonlar ailesinde 3 kuarktan oluşan bir yapı. Peki bu kuarklar arasındaki etkileşimi sağlayan, dağılmadan bir arada durmasını sağlayan kuvvetimize ne diyorduk arkadaşlar? Güçlü nükleer kuvvet ve kuvvet parçacığı neydi? Gluon dediğimiz yapıştırıcı anlamına gelen etkileşim parçacığımız vardı. Buna göre bir numaralı parçacık bir kuarkı simgelemektedir. Evet, bunlar bir kuarkı simgeler. Doğru. Modellenen parçacık bir hadron sınıfındadır. Evet, 3 kuarktan bir araya geldiği için hadronlar sınıfında olması gerekiyor. Yani hadronların baryonlar kısmı 3 kuarktan oluştuğu için.
2 numaralı parçacık bir bozonu simgeler. 2 numaralı parçacık arkadaşlar şuradaki parçacığımız, yani etkileşim parçacığı. Etkileşim parçacıklarının genel adı kuvvet parçacıkları veya alan parçacıkları dediğimiz bozonlardır. Bu da doğru. Modellenen parçacık bir baryondur. Evet, hadronlar ailesinde üçlü kuark, baryon. Modellenen parçacık doğada hızla diğer parçacıklara dönüşür. Arkadaşlar atom çekirdeğin kararlı olduğu durumlarda çekirdeğin içerisinde bulunan parçacıklarımız baryonlar. Bunlar kararlı. Kararlı olduğu için hızla diğer parçacıklara dönüşmezler. Kim dönüşür? Mezonlar dönüşür. Mezonlar. Mezonlar. Onun için cevap E seçeneği olmalı. İkinci sorumuzda kuarklardan oluşan hadronlar olan baryonlar atom çekirdeği içerisinde yer alırken mezonlar atom çekirdeği içerisinde yer almazlar. Mezonlarla ilgili özelliklerinden hangileri bu durumun nedeni olabilir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar hadronlar kuarklardan oluşan aileydi ve bu aile atom çekirdeğinin kararlı olduğu durumlarda çekirdeğin içerisinde bulunan parçacıklara baryonlar diyorduk. Ve atom çekirdeğinin kararsız olduğu durumlarda ortaya çıkan parçacıklara ise mezonlar diyorduk. Yani fisyon, füzyon reaksiyonları, çekirdek bölünmesi, çekirdek kaynaşması gibi reaksiyonlarda, yani bozulmalarda ortaya çıkan parçacıklar bunlar. O zaman buna göre hangi durumun nedeni olabilir demiş. Kararsız yapıda olmalarından kaynaklanıyor arkadaşlar. Yoksa yapısında iki tane kuarkın bulunması, kuarkların bozonlar aracılığıyla bağlanması veya fotonlar ile etkileşime girmesi, baryonlardan kütlece daha küçük olması bunun nedeni değil. Kararsız yapıda olmasından dolayı çekirdek kararlı. O zaman çekirdeğin içerisinde kimler var? Baryonlar var. Ve kararsız atom çekirdekleri olduğunda karşımıza çıkan parçacıklar da mezonlar ailesi olmuş oluyor. Cevap E seçeneği olmalı. 9. sorumuzda aşağıdakilerden hangisi atomu uyarma yollarından biri değildir şeklinde sorulmuş. Atomu uyarmak için atoma dışarıdan enerji vermemiz gerekiyor arkadaşlar. Bunu da 4 farklı yolda yapabiliriz. Isıtarak, atomları birbirlerine çarpıştırarak, fotonla bombardıman ederek, elektronla bombardıman ederek o halde atomların çarpıştırılması olur. Sıcaklığın azaltılması. Sıcaklığın azaltılması enerji kaybetmesi demek arkadaşlar. Biz atoma enerji vereceğiz ki bir alt yörüngeden bir üst yörüngeye çıksın elektronlar. Yoksa enerjisini alınca niye üst yörüngeye çıksın? O zaman demek ki sıcaklığın azaltılması olmaz. Yüksek enerjili elektronlar ile etkileşmesi, yani elektronla bombardıman edilmesi, ışığa maruz bırakılması, ışık bir foton, yani fotonla bombardıman etmek, sıcaklığın artırılması, bu da enerji verdiği için bu da olur arkadaşlar. Ama B seçeneği burada uyarma yollarından biri olamaz. 10. sorumuzda atomun kinetik enerjisi yüksek bir elektron kullanılarak uyarılması işlemiyle ilgili ifadelerden hangisi yanlıştır şeklinde sorulmuş. Bakın enerjisi yüksek bir elektronla bombardıman et diyoruz. Tamam, edelim. Elektron enerjisi atomun birinci uyarılma enerjisinden düşük ise elektron ve atom esnek çarpışma yapar.
Arkadaşlar şimdi atomun elektronu uyarmak için en az birinci uyarılma düzeyine kadar, yani birden 2'ye atabilmem için gerekli olan bir enerji değeri kadar bir enerjisinin olması gerekiyor elektronun. Yoksa uyaramayacak. Yani birincisi atom esnek çarpışma yapar demiş elektron ve atom. Doğru. Esnek çarpışma yaparak enerjisini veremeyeceği için ondan dolayı da esnek çarpışma olayı gerçekleşmiş olur. Yani burada bir uyarılma gerçekleşmez. Bir doğru. Elektron enerjisi iyonlaşma enerjisinden büyük ise atomu iyonlaştırabilir. Tabii büyük bir seviyede ise diyelim 13.6 hidrojen gazı için konuşuyorum. Eğer 14 ise 15 ise elektronun enerjisinin belli bir kısmını iyonlaşabileceği kadar kısmını buradan elektronu iyonlaşmak için kullandırabilir. Yani o zaman elektron enerjisi iyonlaşma enerjisinden büyük ise atomu iyonlaştırabilir. Doğru. Elektron birden fazla atom ile etkileşime girebilir. Evet, elektron enerjisini parçalı bir şekilde kullandırmaya müsaade ediyor. Yani ben şimdi gaz odasına gidiyorum. Yüzlük bir enerjim var. Bir atomun elektronu çarptım, onu birinci yörüngeden ikinci yörüngeye uyardım. Başka bir atomun yine gaz atomlarından diğer bir atoma çarptım, onu birden üçüncü yörüngeye, başka bir gaza çarptım birden dördüncü yörünge gibi birden fazla iyonlaşma, uyarma gerçekleşebilir. O zaman elektron birden fazla atomla etkileşime girebilir. Doğru. 4. Elektronun ilk enerjisi atom ve elektron arasında mutlaka eşit paylaşılır. Mutlaka demiş. Şimdi atomun ilk enerjisi atom ile elektron arasında. Şimdi ben enerjimi verirken illa yarı yarıya mı paylaşacağım? Elektron için konuşuyoruz. Hayır, şart değil arkadaşlar. Mutlaka dediği için biraz zorlama bir cümle olmuş bence. Buradan anlaşılıyor yani, sırıtıyor. E. Elektron atom ile hiç etkileşime girmeden ortamdan ayrılabilir. Evet, atomun %99'u boşluktan oluşuyor arkadaşlar. %99'u boşluktan oluştuğu için hiçbir atomun elektronu çarpmadan bu gaz odasından da çıkabilir. Yani bu da olabilir. Cevap D seçeneği doğrudur. 11. sorumuzda hidrojen atomuna ait bazı enerji seviyeleri şekildeki gibidir. Bohr atom modeline göre 50 elektron voltluk bir elektron en fazla kaç tane temel haldeki hidrojen atomunu uyarabilir şeklinde sormuş. Arkadaşlar uyarmak bir alt yörüngeden bir üst yörüngeye veya daha üst yörüngelere elektronu çıkarmak demekti. Yani ona enerji vermek demekti. O zaman 50 elektron voltluk bir elektronumuz var. Geliyor bu atomun temel haldeki birinci yörüngedeki elektronu çarpıp arkadaşlar en düşük enerjiyle 10.2'lik enerji verip bir üst yörüngeye uyarabilir. Bana diyor ki en fazla kaç tane temel haldeki hidrojen atomunun elektronu uyarabilir diye soruyor. Şimdi 10.2 50 dediğimiz için tam 5 katı yok. O zaman 5'ten daha az bir değer, yani 4 tane maksimum 4 tanesini uyarabilir. Geriye kalan da arkadaşlar 4 tanesini uyardığımızda 9.2'lik bir enerjisi kalmış oluyor. Ondan da artık bunu uyaramıyor arkadaşlar. Yetersiz bir enerjisi olduğu için.
Demek ki geriye kalan yeterli olmadığından dolayı maksimum 4 tanesini uyarabilir. En fazla uyarabileceği 4 tanedir diyeceğiz. 12. ve sonuncu sorumuzda sezyum atomuna ait bazı enerji seviyeleri şekildeki gibidir. Bohr atom modeline göre 30 elektron voltluk bir elektron en fazla kaç tane temel haldeki hidrojen atomunu iyonlaştırabilir şeklinde sorulmuş. Sezyum vermiş, hidrojen istiyor arkadaşlar. Burası yanlış yazılmış. Buraya sezyum şeklinde yazalım. Şimdi temel haldeki elektronumuzu arkadaşlar iyonlaştırabilmek için en az 3.87'lik enerjiye ihtiyacımız var. Hadi diyelim bunu 4 kabul edelim. 30'a kadar 7 kere 4 28 olduğu için burada haliyle arkadaşlar 7 tanesini şu an uyarabiliyoruz. 8.'yi uyarabilir miyiz diye bakacağım. 8.'yi uyarmamız için haliyle arkadaşlar 8 kere 3 24, hatta 8 kere 4 32 diyelim. 32 eksi 8 çarpı 8 çarpı 1 0,13 dediğimde karşıma ne çıkıyor? Bura 1,04 çıktı şurası. Şöyle yapalım. 1,04, şurası 1,04. Yani karşıma ne çıkıyor? 32'den çıkarırsak 30,96 çıkmış oldu. Yani aşıyor arkadaşlar. 8 olmuyor. 7 tane oluyor. O zaman demek ki 8.si yeterli olmuyor. 7 tane en fazla uyarabildiği için cevabımız B seçeneği doğru olmalı diyeceğiz. 26. testimizde bu şekilde bitirmiş olduk. 27'de tekrar görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve arkadaşlarımıza kanalımızı tanıtmayı lütfen unutmayalım. Hepinize saygılar, başarılar.